Meme ucunun seviyesine göre biz memedeki sarkmaları derecelendirmekteyiz. Bazen öyle bir noktada meme seviyesi olabilmektedir ki meme sanki sarkmış gibi görülmesine rağmen meme başı meme alt çizgisinin üstünde kalmaktadır. Bu bir yalancı sarkmadır. Tabii bu da tedavi edilmesi gereken, düzeltilmesi gereken, nihayetinde görünüm olarak hoşlanılmayan bir durumdur. Bunun dışındaki sarkmalar ise biz 3 dereceye ayırmaktayız. Ya sarkmanın seviyesi işte ilk 2 santimetre, 1-2 santimetre arası ya da bundan daha fazla olmasına göredir. Sonuç olarak meme başının meme alt çizgisinin ne kadar altında olduğunu ölçmek suretiyle biz memelerdeki sarkma derecelerini ayırmaktayız. Bunun peki pratikteki yararı nedir? Biz ona göre yöntemleri belirlemekteyiz. Bazen sadece bir silikon büyütme işlemi, bazen de bunların yetmediği durumlarda meme dikleştirme yöntemini seçmek zorunda olmamız işte bu kriterlere bağlıdır.